Evet, yirmi dört saniyedeki birlikteliğimiz sürüyor efendim. Ee, şimdi tabii ki birkaç maçı konuştuk. Önemli olan maçlara e, yine dönelim. E, ligde bugüne kadar, yani bugün aslında oynanan maçla beraber zirve değişti. Ancak bugüne kadar e, zirvede Samsun vardı. Bu hafta aldığı yetmiş dört yetmiş birlik Kocaeli galibiyetiyle beraber e, Samsunspor'un da ciddi bir şekilde bir çıkışta olduğu söylenebilir. E, beklentilerin de bence üstüne çıktığı da söylenebilir. E, Özgür abi senden başlayalım istersen. Bu galibiyeti e, bekliyor muydun öncelikle?
Valla e, galibiyeti be- yani hem Samsun'dan da bekliyorduk hem Kocaeli'den de bekliyorduk. Yani e, ben Samsun'dan bekliyordum.
Ben Kocaeli'den bekliyordum açıkçası.
Samsun e, iyi bir takım. Yani Kocaeli çok iyi takım da. Yani ligin Cuma günü T R T Spor iki'de oynan, oynan yani izlen, maçı yayınlandı geçen hafta. Çok güzel maç oldu. Samsun e, yani galip yedi kere falan gene el değiştirdi. İki takım da iyi oynadı. yetmiş dört yetmiş bir ile e, lider oldular o maç sayesinde. Çok motiveydi. İki takım da çok motiveydi. Sanki Kocaeli'de e, benim gördüğüm kadarıyla yani yetmiş dört yetmiş bir bitti maç ama sanki yani iki Amerikalısı çok iyi. Can Altıntığ var. Çok değerli oyuncular var. Kocaeli'de sanki dört numara pozisyonda bir sıkıntı var. E, arada Uğur Dokuyan oynuyor.
Uğur'u geçiriyorlar oraya.
Evet.
E, Sertan Sarı oynuyor. İzmir'denmiş. Ben daha önce bilmiyordum kendisini. E, Burakcan Dilmaç vardı. Geçen sene Manisa Büyükşehir Belediyespor'daydı ama sakat galiba, oynamıyor.
Aa, evet evet.
Onun sıkıntısını çok yaşıyorlar. Yani dört numara pozisyonundan rebound çekemedikleri için maçlarda ciddi problem yaşıyorlar. Ee, Samsun'un uzun Amerikalısı Timothy e, iki on civarında çok rahat reboundlar aldı maçta. O on, on bir rebound aldı.
dokuz reboundu var.
E, yirmi iki sayı attı. E, maçı da son saniye basketiyle kazandılar bu, bu arada.
Evet.
Evet.
Dukes son saniye üçlüyü attı.
Kocaeli atamadı.
E, evet, evet, evet.
Fatih'in bloğu var. Ondan sonra
Sertay bir tane blok koydu.
blok var, evet.
Samsun çok iyi takım. Yani Ahmet Ahmet Can Titiz var. Ben çok beğeniyorum. Yani bu ligin hani e, teşbihte hata olmaz, LeBron'u diyebiliriz yani.
Fatih Can.
Fatih Ahmet Fatih diyorum.
Evet, evet.
Fatih Can Titiz inanılmaz oyuncu. Yani bir iki üç pozisyonda oynayabiliyor.
Banvit altyapı.
Top getiriyor. Banvit altyapılı e, top getiriyor. B S L oynadı. Türk, Türk Telekom'da falan oynadı.
Evet, evet. Bahçeşehir'de de oynadı.
E, Kırmızı da birincilikteyken de sayı kralı oldu bu arada.
Evet, evet.
Yani e, bu genç Banvitler birinci lige çıktı. Bandırma Kırmızı'yla oynadılar. Türk oyuncularla oynadılar. O sene Ahmet e, şey Fatih Can Titiz.
Yani Samsun'un da son altı maç tek mağlubiyetinin bize olması.
Zaten şimdi şöyle, e, Samsun bize yenildi. Sonra geldiler Bornova'ya iki sayıyla geçen hafta yenildiler.
Evet.
Bu hafta da kazandı. Yani Bornova maçı onlarda ve tabii liderlikle beraber motivasyonlarını arttırmıştır. E, Kocaeli de e, onlarda da iki Amerikalı gerçekten çok iyi.
İnanılmaz.
Keşun e, her maç yirmi sayı üzerinde efekt yapıyor. Ki uzun Amerikalıları da gördüğüm kadarıyla rebound kralı galiba. on iki nokta on iki nokta iki civarında bir rebound ortalaması var.
Evet, evet.
Muhteşem bir rakam. Yani çok rahat rebound çekiyor. Ben Manisa'ya geldikleri maçta maçtan önce biraz erken gittim. Bir buçuk saat önce stretching, stretching'e başlıyor. Yani esnetiyor kendini. Çok motive oynuyor. Yani maça, maçın içinde sürekli uzun Amerikalıları. Güzel maç oldu. Sadece Can Altıntığ biraz efekti düşük kaldı bu maç için. altı sayıda kaldı. Son periyot Uğur Dokuyan çok iyi oynadı orada.
Sanki X Faktör'de Tayfun oldu sanki Samsun'da. O da çok iyi oynadı.
Tayfun oldu, evet. Ha.
Tayfun'un X faktör olmaması lazım aslında. Yani e, o C V C ile beraber oynadığı takımlar ve kalitesini de az çok biliyoruz. Özellikle dış şuta yönelik bir oyuncu.
Çok hızlı.
X faktör olmaması gereken bir oyuncu bence.
Evet, evet ama çok hızlı, çok iyi oynadı. Yani on altı sayı, yedi rebound, beş asist.
Üçte top çaldı. Her şeyi yaptı.
Evet, inan evet inanılmaz oynadı o da yani.
Ama e, kısa Amerikalı Dukes son üçlükle maçı kazandırdı. Yani
T R T Spor'a da yakıştı yani, öyle bir maçın yayınlamaları güzel oldu bizim için.
yo zaten bence T R T Spor maçlarıyla beraber T- Türkiye Basketbol Ligi'ne ilgi de arttı ikinci yarıda. Zaten çok da çekişmeli bir lig. Yani on iki takım sürekli birbiriyle oynuyor ve herkes birbirini yenebiliyor. Yani ben Samsun'un yenmesine, e, yenme, yeneceğini düşünüyordum. Kocaeli'nin de yenebileceğini düşünüyordum. Öyle bir maçtı, ortada bir maçtı. Kazanan e, için çok ciddi bir motivasyon oldu. Motivasyon kaynağı oldu. Önümüzdeki hafta e, Samsun'un Balıkesir Büyükşehir Belediye deplasmanı var. Çok önemli maç.
Önümüzdeki haftaya şimdi girme. Önümüzdeki haftayı tahmin ettireceğim zaten. Bu, şu anda bu maçtayız.
Tamam.
E, Batuhan'a dönelim.
Tamam.
Batu, sen ne diyorsun? Ben açıkçası Samsunspor'u bu sene canlı izleyemedim. E, sadece hani şey şeklinde Manisa'ya geldiğinde izleyemedim.
Ben de
Ancak hani e, kalite olarak geçen senenin çok çok üstünde bir takım.
İkinci memleketin değil mi Samsun?
E, tabii Samsun aynen öyle.
<laughs> yani
E, çok da sever Samsunlular beni. E, neler düşünürsün e, Samsunspor'la ilgili?
yani iki yabancılar çok ekstra, bir de yani Fatih, Can, Berkay, Tayfun çok iyi Türk oyuncuları var.
Aynen öyle.
Yani onların hem B S L yani birinci lig tecrübeleriyle beraber liderler şu an. Yalova maç parçasıyla lider ama Samsun da yani çıkmak için galiba favorilerden bir tanesi gibi gözüküyor.
Onların bence tek sorunları bence rotasyonları dar.
Çok dar, evet evet çok dar.
Bence rotasyonları dar. Yani bu saatten sonra da transfer kapandı diye biliyorum.
Evet.
Yani yani dar rotasyon da bazen avantaj oluyor. Bilmiyoruz, izleyeceğiz bakalım. Yani çok yüksek evet evet kenardan <laughs> kenardan giriyor aynen öyle.
Kenardan Can Özcan geliyor.
Yani altyapıların dünya yıldızı giriyor yani sonuç itibariyle. Ee, şey e, Samsun rotasyonundan dolayı yani bu sezonu
Ama playoff'ta sanki zaten rotasyonlar bir daralıyor. Bütün takımları rotasyon. Oraya kadar sakatlıksız, bu korona tabii etkilemezse takımları. Oraya kadar götürebilirlerse sanki playoff'ta biraz herkesin başına bela olabilirler.
yani
Yani birinci olmazlarsa, playoff'a kalırlarsa ondan sonrası sanki biraz o tecrübeli takıma.
kesinlikle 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 Samsun çok iyi takım ya. Bence Samsun
Yani Fatih'in hem Fatih oraları oynamış bir oyuncu.
ben ilk beşte olacaklarına emin, yani kesin gözüyle bakıyorum.
Evet evet.
Yani ligi ilk beşte bitirirler diye düşünüyorum. Ee, zor takım, zor deplasman.
Zor, evet.
Ee, ve yani Türk oyuncuları gerçekten basketbolu bilen Türk oyuncular. Yani öyle eften püften adamlar yok yani. Rotasyondaki ana oyuncular net oyuncular yani hiç Şey yok yani, böyle soru işareti olabilecek bir oyuncu yok orada yani.
Şimdi e, geçen hafta tabii senin tahminlerini aldık. Kim çıkar, kim düşer tarzında. Bu hafta hazır Batuhan da yanımızdayken sence bu gruptan kim çıkar, kim düşer?
Yani şimdi on ikinci ile birinci arasındaki galibiyet farkı iki.
Evet. Gerçekten çok kısıtlı bir lig aslında.
Yani öyle bir lig oynuyoruz ki, evet evet öyle bir lig oynuyoruz ki herkesin herkesi yenebileceği bir lig. Çok zor bir soru. Gönül ister ki Manisa Büyükşehir Belediyespor'la Akhisar çıksın. Biz de burada basket, evet olabilir de aynen öyle.
Olabilir de yani.
Burada bir basketbol bir artık birinci lig takımları buraya gelsin. Burada onları izleyelim. Ama yani ben de sanki Samsun'la Balıkesir biraz daha sanki bana önde gibi geliyorlar.
Yanlış hatırlamıyorsam sen Merkez Efendi demiştin.
Ben Denizli'nin
Evet. Denizli.
Evet.
Denizli birinci olarak çıkacağını düşünüyorum. Yani yani şöyle söyleyeyim, ikinci yarının on beş maçın minimum on iki, maksimum on beş maçında kazanacağını düşünüyorum Denizli'nin.
Bu, ben yani Samsun'daki o Türk oyuncularla Balıkesir Türk oyuncular Şafak, İzzet, Polat Kaya tecrübe sanki yani playoff'ta sanki tecrübe biraz daha ağır basar gibi geliyor.
Yani şimdi Balık
Ama yok şu an bir dakika biraz Batuhan çalkalama işleri yapıyor. Hayır şu an kesinlikle kim çıkar kim düşer bunu söyleyeceksin. Şu çıkar, şu playoff'tan çıkar. Bu, bunu, bunu istiyorum ben.
O zor soru.
Bu tahmini sonra iki üç ay sonra görelim.
İstanbul'u İstanbul'u zaten saymıyoruz. Sanki Budo veya evet aynen öyle.
Onlar zaten düştü. Yani.
Budo Budo'yla final orada bir yarışırlar gibi geliyor. Yani o e, Budo'yla finalin arasında geçer düşme mücadelesi. Çıkanlarda da bence yani Samsun'da Balıkesir diyorum ben sanki.
Playoff'tan hangisi çıkartıyorsun? Samsun'u mu direkt çıkartıyorsun yoksa Balıkesir'i mi direkt çıkartıyorsun?
Samsun'u direkt çıkartıp Balıkesir'i de evet playoff'lardan. Ya çok zor kararlar. Ya dediğim gibi on ikincinin dokuz galibiyeti, birincinin on bir galibiyeti var. iki galibiyet fark var aralarda yani. Bir de şimdi korona sürecindeyiz.
Evet.
Nasıl bir, yani Düzce iki maç oynamadı. Şimdi Düzce dönüp bir zile maçı var Düzce'nin. Yani Manisa Büyükşehir Belediyespor'la maçı var. Onlar nasıl dönecek? Yani ileride hangi takım bu koronavirüsüyle savaşacak veya savaşamayacak? Nasıl bir durum olacak?
Tabii.
Ya çok e, dinamik bir süreç yaşıyoruz aslında.
Evet yani bu ilk yedi sıradaki, ilk sekiz sıradaki tüm takımlarında herhalde şampiyonluk olarak direkt takım olma şansı da var ki ben açıkçası bu ikinci yarıya Manisa Büyükşehir Belediyespor'un çok kuvvetli girdiğini görüyorum.
Evet.
Bunun haricinde yine Samsunspor da çok kuvvetli girdi. Yani bir noktada Yalova şimdi kendini gösterdi. Zaten Yalova kendini gösteren bir takım. Ama hakikaten mesela sorduğum soruyu bana sorarsanız ben cevap vermem.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü buradan şu an hakikaten gelip de Merkez Efendi aslında sekizinci dokuzuncu sırada oradan bir anda fırlayabilir. Çünkü çok kısa bir marj var.
Evet.
İki maç kötü e, şey yapan playoff'un altına bile düşebilir hemen.
Aynen öyle.
E, bununla beraber dediğiniz gibi korona süreci de var. E, isterseniz bu hafta e, için konuşmak istediğiniz maç var mı? Şu an konuşmadığımız e, Final Spor Bornova maçı var ve e, Balıkesir Ankara Anadolu basket maçı var.
yani final
Bunun haricinde
yani Bornova Samsun maçından sonra ciddi kırıldı. Yani şimdi mesela geçen hafta biz Final Spor'u yendiğimiz zaman işte bu kadar fark attık, kolay dedik dendi. Ama aslında çok zor bir maçtı. Dönüşünde E, Bornova'yı yendi. Şimdi mesela aynı şeyi İstanbul Nadir Gold için söylüyoruz.
Evet.
Dönecek belki de İstanbul Nadir Gold Yalova'yı yenecek. Yani bu, bu tarz takımlar çok zor takımlar. Çünkü Türk rotasyondaki oyuncular Göktürk, ondan sonra Onur Sonsırma ki maçta on sekiz sayı dokuz asist yaptı. E, Bornova'yı ciddi kırdılar. Evet. Bornova'nın inişli çıkışlı bir durum var. Yani bir biraz sanki form düşüklüğü var onlarda e, gördüğüm kadarıyla. E, Sigortam Net Yalova maçı çok güzel maç oldu pazartesi günü. Sigortam Net orada da iyi bir yani iyi yüzdeyle oynadılar. Orada Kerem Özel yedi asistiyle inanılmaz bir maç oynadı. Yalova'nın yani altı galibiyeti vardı Sigortam Net maçına kadar. Kaybettiler. Bugün de Anadolu Basket'i yendiler.
Kazandılar. Evet.
Yalova Bask yani Yalova Spor gördüğüm kadarıyla e, mesaj maçlarına daha maç kazanamadı. Yani böyle güçlü bir rakibe karşı değil de sanki daha kolay maç, nispeten daha kolay maçları kazandı. Yalova'nın kısa Amerikalısı Lamont Jones'un üzerinden daha çok oynuyorlar. Biraz daha e, kadrosundaki C V'si iyi olan Türk oyuncuların biraz daha işin içine girmesi gerekiyor diye düşünüyorum Yalova konusunda. E, Final Spor Borno yani finalin ben düşeceğini düşünmüyorum.
Ya bu da zor biraz yani bu, bu, bu da bırakmaz onu
Orada da Anadolu Basketl'le
Bu da <laughs>
bence.
efendim
Bu da, bu da o imkanı vermez bence finale, öyle düşünüyorum yani.
yani şimdi genç oyuncuları da bilemiyorum.
bu da düşer büyük ihtimalle, evet.
Yani e,
Özellikle bu hafta gördüğüm Budo'dan sonra garantiledim yani şu an Budo'yu kesinlikle düşürdüm ben. Yani finalinde izledim bir iki kere.
öyle mi? Ben de Anadolu Basket'le Budo arasında geçer diye düşünüyorum. Anadolu Basket'te de iki tane Amerikalı gitti, iki Amerikalı geldi. Onların efektleri nasıl olacak zamanla göreceğiz. Orada da Olcan Sevim vardı. O sakattı, o bu, bugünkü maçta Yalova maçında oynadı.
Evet.
Yeni döndü. Onlar tam kadro bir oynamaya başladıkları zaman görmek lazım. Çünkü Anadolu Basket de ters takım. Yani e, flash galibiyetler alabiliyorlar.
Burada bize çok sıkıntı.
Yani ligin liderini yenebiliyorlar o anda.
Maalesef gördük.
E, orada da Kutay, Anıl, Anıl Sungur, e, Berent Kavaklıoğlu var. E, inanılmaz oyuncular var.
Evet. Evet.
E, düşme de çıkma da gayet zevkli bir lig. Yani on iki takım çıkmaya oynuyor. dört beş takım düşmemeye oynuyor. Yani güzel bir lig devam ediyor yani gördüğümüz kadarıyla.
Evet, e, bu hafta oynanan maçları tamamladık. E, Ankara Anadolu Basket e, Yalova Spor maçı bugün oynandı. yüz altı seksen iki ile Yalova e, galip geldi ve şu anda maç fazlasıyla e, liderliğe oturdu. E, önümüzdeki hafta oynanacak maçlarda hemen bir e, kısaca bakarsak, tabii ki e, Manisa Büyükşehir Belediyespor Düzce maçı e, koronadan dolayı oynanamayacak. Bu maç haricinde e, yorumcularımızdan da birer maç tahmini alalım istiyorum. E, tek tek e, mi söyleyeyim yoksa grup olarak tüm maçları mı söyleyeyim isterseniz?
Bence maçı söyle, yorum yapalım.
Evet.
Bence daha güzel olur.
Evet, e, isterseniz hemen ben de şöyle listeden bakayım. E, Denizli Basket, Sigortam Net. Batuhan senle başlayalım istersen.
Evet. Yani Denizli Basket, Özgür abinin dediği gibi e, şey kar yığını gibiler, çığ gibiler, büyüye büyüye geliyorlar. Sigortam da iyi oynuyor. Zor maç ama sanki Denizli Basket kendi evinde kazanır gibi gözüküyor.
Bence mesaj maçı herkese bir gözdağı verirler Denizli.
Evet. Me- mesaj verirler. Evet, biz buradayız.
Ben de aynı fikirdeyim.
Mesajı gelir gibi geliyor sanki Denizli Basket'ten.
Ben de Denizli Basket'in Yani zor görünüyor maç ama ben rahat kazanacağını düşünüyorum Deniz'in.
Evet, Deniz diye bir tik attık şu anda. Ee, peki Konyaspor Mamak Belediye açıkçası ben bunda Konya'nın rahat kazanacağını düşünüyorum. Ya açık söyleyeyim, Mamak'ı siz çok beğeniyorsunuz. Ben Konya kazanır diyorum buna ama düşünceleri de merak ediyorum.
Özgür abi yani evet.
Ben Mamak diyorum.
Sizin Mamak dediğinizde zaten emindim. O yüzden <laughs> bir terslik
<laughs> Evet evet
Ben Mamak, Mamak diyorum.
çıkartmam gerekiyor kesinlikle.
ben de Mamak yani sanki Mamak bir tık daha önde gibi geliyor.
Yani Konyaspor geçen hafta Düzce maçını oynamadığı için son durumlarını bilmiyorum ama Oğulcan Baykan sakat da orada. Eğer düzeldiyse e, konuştuğumuz şeyler tam tersi olabilir ama ben eğer mevcut kadrolarda Oğulcan gene sakatsa ben Mamak'ın kazanacağını düşünüyorum.
Evet, Mamak'a bir tik attık. Ee, Samsunspor, Balıkesir Büyükşehir Belediye.
Balıkesir.
Evet, bu şimdi asıl merak ettiğimiz.
Çok güzel maç.
Sen çok Balıkesir'i beğeniyorsun.
Evet.
Aynı zamanda Samsun.
Samsun'u beğeniyorum.
İkisini de çıkarttın ki berabere bitiyor herhalde maç.
<laughs> Yani çok güzel maç. Zor. Balıkesir kendi evinde. Sanki kendi evinde olmasının avantajıyla bir tık önde gibi geliyor Balıkesir ama bana.
Sence var mı kendi evinde oynamanın bir avantajı şu anda?
Yani antrenman yapıyorlar orada. Şu anda tabii seyircinin
Aslında pota uzaklığı olarak alışkanlık, göz alışkanlığı var.
evet, göz alışkanlığı kendi evindesin. E, gördüğüm kadarıyla biraz yöneticiler de yukarıdan da etkisi oluyor gibi gözüküyor.
Evet, kısa bir taraftarlık yapıyorlar onlar.
E, kısa bir taraftarlık yapıyorlar. Özellikle Balıkesir'de izlediğim maçlarda. Sanki yani çok güzel maç. Ama bence Balıkesir bir tık önde gibi geliyor bana. Kendi evinde oynuyorlar.
Evet, Batuhan'dan Balıkesir geldi.
Balıkesir Samsun maçı haftanın en iyi maçı bence de.
Evet.
Ee, Balıkesir şu ana kadar yani bu tarz maçların hepsinde kırılarak yenildi. on beş sayı fark yediler. Arda Vekiloğlu geldi. Ben de Balıkesir'in kazanması gerektiğinden kaynaklı Balıkesir diyorum.
Evet, Balıkesir'e e,
Mesaj vermesi lazım onların da yani rakiplere yani artık.
Evet.
ya ben de bunda açıkçası Balıkesir'in kazanacağını düşünüyorum. Hani hatta rahat bir galibiyet olacağını tahmin ediyorum. E, Kocaeli Kağıt final maçını yani bir
Özgür abi.
Ben final diyorum bu arada yani.
tahmin için çok nasıl?
Evet, Özgür abi finali ben beğeniyor çok.
Kağıta karşı.
Ben final diyorum.
Ben yanlış bir daha okuyorum. Kocaeli Kağıt final diyorum.
Evet.
Şundan kaynaklı söylüyorum. <laughs> E, final yani şöyle söyleyeyim. Kocaeli Kağıtspor'un dört numara pozisyonunda ciddi problem yaşıyor. E, finalde de Alparslan Uruk oynuyor o, o pozisyonda. Çok da domine ediyor. Yani skor katkısı yapmasa da e, mismatch olacak.
Bir mismatch olacak diyorsun yani.
E, Kocaeli Kağıt'ın beş numarası e, uzun Amerikalıyla Harris, Harris ekleniyor, eşleşiyor.
Gilbert Spencer.
Onlar birbirini e, kırar diye düşünüyor, kırar diye düşünüyorum.
Götürürler mi?
E, Türk rotasyonunda da finalin daha iyi olduğunu düşünüyorum bazı pozisyonlarda. Ben o yüzden final diyorum. Yani ki hava da yakaladılar. Bence kazanırlar diye düşünüyorum. Bir de yakın birbirine. Bursa ile Kocaeli yakın. Öyle çok aman aman bir deplasman değil yani.
Evet, uzak değil.
Evet.
Ben de merak ediyorum maçı.
Merak ediyorsun, tahmin etmiyorsun ama şu anda.
Evet. Koca yani yani kağıt üzerine baktığında Kocaeli gibi ama finalde iyi geliyor.
Bakalım görelim. <laughs>
Evet, buradan e, Batuhan hocamızdan herhangi bir yorum alamadık.
Böyle, evet.
E, Akhisar Belediye Budo Gemlik maçı ile ilgili. Evet.
Yani ben Akhisar'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Son üç, evet, üç maç üst üste kaybettiler.
Ki biraz da ihtiyacı olan bir dönem bu maçı.
Yani bu maç bir biz buradayız mesajı gelir. Farklı bir galibiyet bekliyorum. Yani herkesin oynadığı bir on on iki kişilik bir rotasyonun oynadığı rahat bir maç olur bence. Bu Doruk'un kısa yabancısı da yok.
Evet.
Ben rahat olup olmayacağını bilmiyorum da ben de Akhisar'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü burada da beş maçtır mağluplar ve sondan ikinci durumdalar. Onlar da bir dirençle başlarlar maça diye düşünüyorum.
Ya maçın başı çok önemli.
Yani maçın başı önemli. Yani Gemlik'te savunma yapan bir takım, Akhisar'da atan bir takım. Yani biraz zor başlayabilir ama Akhisar'ın kazanacağını düşünüyorum. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
Peki böyle bir maçın ardından e, oyuncu psikolojisi açısından da hani tabii ki on dakika fazladan top oynamanın çok da bir zararı olmaz ama e, yani özellikle maçın uzatmaya gitmesi, yani kırk sayı attığın maçı da kazanamıyorsun, kırk üç sayı attığın maçı da kazanamıyorsun.
Evet.
Burada bir psikolojik olarak e, Akhisar'ın üstünde herhangi bir baskı olacağını düşünüyor musunuz?
Yani ben düşünmüyorum açıkçası.
Ben Akhisar'a şöyle bir psikolojik baskı olduğunu düşünüyorum. Lider olduğu zaman o dönemde o dönemde üç galibiyet farkla devam ederlerken önce İstanbul Basket'e yenilmeleri, akabinde Düzce'ye yenilmeleri ve sonrasında da
Orada kesinlikle baskıya girdiler. Kesinlikle.
Mamak.
Mamak, Mamak maçına onun bir stres yarattığını düşünüyorum. Ben e,
Bir de sanki diğer takımlar Akhisar'ı biraz daha fazla hazırlanmaya başladılar.
tabii tabii o da kesin artık. Yani sonuçta ligin flash takımıyla oynuyor, liderle oynuyorsun.
Yani e, lider, evet, kimse e, Levent Hoca'dan ve ekibinden böyle bir şey beklemiyordu. Lider oldular. Ondan sonra bir tık daha sanki o maça hani özel hazırlanırlar
Kesinlikle.
Hani önüne öne geçince biraz geriye bakmaya başladılar gibi geliyor bana.
gibi.
Hani çok fazla hızlı koştular, arkaya bakarken yanlışlıkla geçildiler gibi. Yani maçlardan hepsini o şekilde kaybettiler çünkü. Son iki maçında hani neredeyse ye kadar geldi.
Düzce yüz sayıyla kaybettiler. E, uzatmada üç sayı yediler Mamak maçında.
Aynen öyle. Aynen. Evet.
Ben Akhisar'ın gene yani konunun başına gelmiş. Ben stres yaratacağını düşünmüyorum.
Ben de.
E, çünkü Levent Hoca yani şut atma özgürlüğünü ver, ver, verirken oyuncu rahat devam ediyorsa yenilmiş yenilmiş çok da önemli değil.
Evet.
Zaten geldikleri yer bütçe performans olarak çok yukarıda. Ben Akhisar'ın yenileceğini düşünüyorum.
Hem de bu
Psikolojik baskı olduğunu düşünüyorum. Eğer şöyle söyleyeyim, elli dakika çarşamba günü maç oynasalardı sıkıntı yaratabilirdi. Yani bir gün off, ondan sonra idman, sonra maç, o sıkıntı yaratabilirdi ama arada bir hafta süre varken unutmuşlardır bile, akıllarına bile gelmiyordur belki de.
bir hafta.
<laughs>
Evet, son maçımıza da gelirsek Bornova Belediye İstanbul Basket maçı.
Yani İstanbul Basket burada bak şimdi e, İstanbul'daki evet genç oyuncular e, B G'li oynadılar.
Piyango çıkabilir mi diyorsun?
Oradan geliyorlar. Yani Bornova'da tabii İstanbul'daki Yiğitcan'la Enes'in durumu ne bilmiyorum ben şu an. Oynayacaklar mı, oynamayacaklar mı, İzmir'e getirdiler mi onları?
Hı hı.
O da önemli ama zor maç bence Bornova için.
Enes gelir büyük ihtimalle de.
Yiğitcan,
Yiğitcan'ı bilmiyorum. Yiğitcan'ı deplasman maçlarına götürmüyorlar. İstanbul'daki maçlarda oynatıyorlar bildiğim kadarıyla.
evet.
Bornova çok inişli çıkışlı. Yani çok dengesiz takım yani.
Maçın ne olacağı belli değil.
Yani Bornova çok Acayip maçları kazanıyor.
Zor maç.
Yani kazan yani kazanacak dediğimiz maçları da kaybediyor ve de kötü kaybediyor. Yani mesela Bornova'nın Balıkesir maçı var. on beş sayıyla bitti. Maçın başından sonuna kadar götürdüler. Ama e, geçen hafta da finale kötü oynadılar. Yani on beş sayı farklı da gitti. Gerçi biraz hakem sıkıntıları da oldu o maçta ama bu maçın ben Bornova'yı alacağını düşünüyorum ama o da şundan kaynaklı. İstanbul Basket'teki çocuklar hafta içi B G L'de üç maç oynadılar yani.
Evet, üç gün üst üste oynadılar.
Salı günü, çarşamba günü ve perşembe günü yorgun olacaklarını düşünüyorum. O yüzden Bornova'nın rahat alacağını düşünüyorum ben de.
Evet, e, bu haftanın da tabii ki e, T R T Spor ikide yayınlanan diğer maçı da Bornova'nın maçı olacak. Dediğimiz gibi Manisa Büyükşehir Belediyespor ve Düzce koronadan dolayı bu hafta maç yapamıyor. E, programımızın sonuna doğru geliyoruz ancak bir hemen bir kısa bir e, konuşacağımız bir konu daha var. E, Manisa'mızdan çıkan e, basketbolcu sayısı, özellikle profesyonel basketbolcu olan sayısı gerçekten çok kısıtlı. Ancak bu oyuncular arasından bir tanesi gerçekten parlayıp e, Türk basketbolunun yıldızı olmaya aday olduğunu gösterdi. Bizim jenerasyonumuzdan çıkan Samet Erdi Geyik e, yine A milli takıma aday kadrosuna çağrıldı ve idmanlarda çıktı. E, Samet Erdi Geyik'in de e, hem takımından arkadaşı hem de yakın arkadaşı olan e, Batuhan hocamıza da bir dönelim istiyoruz. E, yine e, Ahbap'ın seçildi A milli takıma.
Evet.
Yeniden oralara geldi. Bu sene ciddi bir sıçrayış yaptı.
Evet. Geçen sene özellikle Beşiktaş'ta çok iyi bir sezon geçirdi. Kaptandı zaten geçen sene. Çok iyi bir sezon geçirdi. Yani o imkanlara rağmen inanılmaz bir sezon oynadı Samet. Yani Samet diyorum buradan, kızıyordur belki. <laughs> ee, bu sene de Telekom'da hak ettiği bence yeri buldu yani A milli takım. Onun her zaman olması gereken olduğu bir yer, olması gereken de bir yer. İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz Samet'i.
Evet, istersen Özgür abi sen de e, Erdi
Valla bu sene
Evet, Özgür abi de
ile, Erdi ile yakınsın.
bir sene beraberdik işte Batuhanlarla beraber.
evet evet Öz, evet. Özgür abi bizim yöneticimizdi burada benim oynadığım sene, Samet'le beraber oynadığımız sene. Ondan sonra biz Bornova'ya transfer olduk. Özgür abi bize çok yardımcı oldu. Hem saha içinde hem saha dışında yani Özgür abi iyi bir danışmandır. Çok iyi bir basketbol izleyicisidir.
Teşekkür ederim. Teşekkür yani hepiniz bu arada çok kıymetliydiniz. İnsani olarak çok kıymetliydiniz. Samet Erdi Geyik de gerçi Türkiye'de herkes Samet Geyik olarak biliyor. Aramızda Erdi olarak bilir herkes. Sen de biliyorsun Erdi olarak.
Evet.
Erdi üç sezon Beşiktaş'ta ciddi performans verdi. Takım kaptanı oldu. Yani çok kıymetli Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray gibi kulüplerde takım kaptanı olmak.
Evet.
Yani herkese
Bir de Beşiktaş'taki imkansızlıklarla uğraştılar.
herkese nasip olmaz yani. Çok şanslı bir kardeşimiz o konuda. Ve bu sezonda sürekli yükselen performans var ve Michael Eric de C S K'ya transfer oldu. Bence süresi de artacak Telekom'da.
Evet, geçen hafta. Kesinlikle.
Mental olarak da artık çok fokuslu. Ee, inşallah başarılarının devamını dileriz. Yani biz mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. Ben çok gurur duyuyorum.
Aynen öyle.
Gerçi bizde üç numara oynuyordu, artık beş numara oynuyor ama e, pivot pozisyonunda da inanılmaz katkılar veriyor.
Evet. Maalesef.
Savunma da özellikle çok geliştirdi kendini.
Evet.
Ben inanılmaz.
Yani kısa savunuyor, kısa yabancı da savunabiliyor. Geçen sene bir özellikle Galatasaray maçı var yanlış hatırlamıyorsam. Son Afyon maçı var.
Evet, evet.
Son saniye bloğuyla kazandırdığı Beşiktaş'a.
Kısayı savunup yani blok yapıp kazandırıyor.
Valla bunu şu anda yapabilen Türkiye'de beş numarada bir Veseli yapıyor.
Yok. Evet evet. Aynen öyle.
Kısmen Dunston yapıyor. Bir de Samet Erdigeyik yapıyor
İşte
Evet evet.
yani.
o, o yüzden de A milli takıma giriyor zaten.
Direkt aynen direkt switchleyebiliyorsun yani Samet'in tuttuğu uzun screen'e gittiğinde kısaya direkt switchleyip Samet onun karşısına koyabiliyorsun.
Öyle söyleyeyim.
Net olarak savunuyor. Büyük ihtimalle Orhun Hoca da Orhun Hoca da onun için aldı A milli takıma.
Ben süre vereceğine de inanıyorum. Ee, yani milli takım kadro seçimi için çok değişik yorumlar var Twitter'da, sosyal hale, yani sosyal medyada ama Samet Erdigeyik bence bu seneki performansıyla bence hak ediyor ve yakıştı oraya.
Evet. Hak etti. Evet evet.
Ee, ya, kesinlikle.
Karşıyaka maçında da çok iyi oynadı geçen hafta.
Yani şey şöyle söyleyeyim. Orhun Hoca'nın kafasında bir oyun stili var büyük ihtimalle. Oraya uygun olan da Samet Erdigeyik'ti.
Kesinlikle.
Samet orada süre alırsa çok ciddi katkı vereceğini düşünüyorum. Yani e, biz İsveç'le oynuyoruz, bir de Hırvatistan'la mı oynuyoruz? İkisinde de ki Hırvatistan'da da şey oynuyor.
Evet galiba iki maç.
Miro Bilan oynuyor. Geçenki maçlarda çok ciddi sıkıntı yarattı.
Sıkıntı yaratmıştı evet.
Muhtemel e, onun şut tehdidi de var. Orta mesafe şut tehdidi var. Onu savunabilecek oyuncu istediği için Samet'i A milli takımı almış olabilir.
Evet, Alperen orada, evet Alperen de seçildi diye biliyorum.
Evet evet Alperen de var.
Alperen Alperen seçildi.
Evet yani orada bir yavaş kalabilir sanki Alperen. Orada Samet'i kullanmak daha efektif olabilir bizim için.
Ben süre vereceğine inanıyorum. Yani yani e, şimdi Samet Erdigeyik'i Türkiye'deki e, basın şaşırıyor onun seçilmesine ama bence bu maçlar özelinde alındığı için öncelikli e, önemli bir katkı verme, yani savunma da ondan ciddi katkı istiyor ve özellikle de Hırvatistan maçını düşünerek aldı bence.
Kesinlikle ben de evet.
Yani Miro Bilan savunmasıyla savunması için alındı. Sertaç da sert savunma yapıyor ama bir noktaya kadar e, çünkü hem şut atıyor hem rebound alıyor e, Miro Bilan. Hücum rebound da alıyor, şut da atıyor. O yüzden de Samet'in savunması için kadroya alındı ve rotasyonda kesin süre alacağına inanıyorum ben de.
Evet, yani buradan da Erdi'ye yeniden A milli takıma döndüğü için tebrik ediyoruz. Hak ettiği yere geldi. Bu sezonda gösterdiği performansla beraber Manisa'da hakikaten biz de hem dostumuz olduğu için hem de Manisa'da olduğu için gurur duyuyoruz kendisiyle. Ee, bu programa keyif kattın. Yani yorumlarınla beraber bizi canlandırdın Vatan.
Çok teşekkür ederim. Evet. Bana bu imkanı verdiğiniz için öncelikle yani yönetime, sonra da e, onların nezdinde size çok teşekkür ederim.
Yani seni bir daha bekleriz. Böyle sanki vedalaşıyormuş gibi şey yapma yani.
Evet. Yok canım, ilk programım benim, ilk canlı yayın.
<laughs>
Yani sürçülisan ettiysem affola buradan.
Evet, yeniden teşekkür ediyoruz. Özgür abi sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dolu dolu yorumlarınla.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. İnşallah basketbolun sevilmesine katkımız olur. Önemli olan burada e, sosyal sorumluluk olarak basketbolun gelişmesi ve güzelleşmesi.
Evet, evet.
Bizim katkımız o yüzden. Biz bu yüzden burada konuşuyoruz. E, ben de teşekkür ederim sizlere bizleri davet ettiğiniz için, öyle söyleyeyim.
Evet, bununla beraber yirmi dört saniyenin bu haftada sonuna geliyoruz. Önümüzdeki hafta yine Türkiye Basketbol Ligi'ni konuşmak üzere burada olacağız. Gördüğünüz gibi sadece Türkiye Basketbol Ligi'ni değil, genel olarak basketbolun tamamını konuşuyoruz. Haftaya da sizleri yeniden ekran başında bekliyoruz efendim. Hoşçakalın.